Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Afoş bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün Afoş'un oyuncak arkadaşları için hazırlamış olduğu şekerli evini çizimini yapıyoruz ve onları boyayacağız arkadaşlar. Oyuncak arkadaşlarımız da Afoş'a yardımda bulunacaklar. Aramıza yeni katılan tavşan kardeşi Afoş merhaba demek ister misin?
Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba merhaba Afoş, nasılsın, iyi misin? Afoş seninle konuşmak istiyor ama.
İyiyim.
Ne var ne yok Afoş? Neler yapıyorsun bakalım?
Çizme.
Arkadaşlar Afoş bugün boyama kalemleriyle boya yapıyor. Bakalım çilekli tavşan kardeşimiz Afoş'a nasıl yardımda bulunacak? Hey Afoş, sana yardım etmemi ister misin?
Evet.
Evet, nereden başlayayım peki Afoş? Şekerden başlayacağım, şekerden.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşlar aranıza yeni katılan ben Tavşan Kardeş. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Anlaştık mı? Anlaştık, anlaştık. Evet arkadaşlar, şimdi boyamamızı Tavşan Kardeş yapıyor. Afoş da bir yandan boyuyor. Tavşan Kardeş ilk önce şöyle güzel bir şekilde boyamasını gerçekleştiriyor. Tavşan Kardeş Afoş'a dikkatli dikkatli bakıyor. Bakalım güzel bir boyama olabilecek mi? Sizce güzel boyama olacak mı arkadaşlar? Afoş sen ne düşünüyorsun? Afoş konuşursan seviniriz kızım. Söyle bakayım.
Sence güzel olacak.
Bence güzel olacak. Sence nasıl olacak? Bence güzel olacak. Sence nasıl olacak? Hey Afoş, sen beni ne güzel aldın bugün ya. Afoş, tavşan kardeş sana diyor. Sana diyor ki beni aldığın için teşekkür ederim Afoş.
Ben de.
Beni sevdin mi Afoş acaba?
Evet.
Ne kadar sevdin Afoş'um?
Görüşürüz.
Peki ben senin yanında kalabilir miyim artık?
Evet.
Sen peki ben...
Ben bir ağacı yaptım.
Afoş ne kadar güzel yaptın ya. Eline sağlık Afoş. Evet, şimdi evi boyamalısın Afoş. Diğer ağacı mı boyayacaksın acaba?
Evet.
Evet, ben de şu anda gördüğün gibi Afoş'um şekeri boyuyorum.
Bir ağacı boyamayacağım.
Afoş bak, bunlar hangi renk? Bence renkleri de öğretebilirsin arkadaşlara. Afoş.
Hayır.
Afoş.
Tamam.
Hadi hadi hadi. Evet, teşekkür ederiz tavşan kardeş. Rica ederim ya. Rica ederim. Ne demek? Onure ettiniz beni. Evet. Şimdi inek kardeş geliyor. Merhaba arkadaşlar. Afoş merhaba.
<laughs> Beğendin mi?
Evet, ben de boyayacağım.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Nasılsın, iyi misin? Ben inek kardeş. Afoş, inek kardeş bak sana ne diyor? Afoş. Hey Afoş diyor. Nasılsın, iyi misin? Afoş şu an boyamayla meşgul arkadaşlar. Me. Me. Evet, Afoş şu anda boya yaparken ben de şu şekeri boyayacağım. Evet, inek kardeş şekeri boyuyor. Arkadaşlar hangi renge boyuyor sizce? Afoş bu hangi renk?
Yeşil.
Hangi renk?
Yeşil.
Evet, bu hangi renk Afoş?
Sayı.
Hangi renk?
Sayı.
Duymadım, bir daha söyle.
Sayı.
Yaprak yapmaya geldik, senin olmaya geldik. Yaprak sarmaya geldik, senin olmaya geldik. Afoş bu ne ya? İnek şarkı söylüyor. Afoş, İneğe desene ya, sussana bir.
Susana bir.
Ama Afoş beni üzüyorsun yani ya. Benim sesim güzel değil mi yani?
Güzel.
E peki niye izin vermiyorsun şarkı söylememe? Arkadaşlar size hangi şarkı söyleyeyim? Evet, aslan geliyor.
Yeşil.
Merhabalar arkadaşlar. Ben Aslan Kardeş. Bugün Afoş'un bir tane şekerini turuncu renge boyayacağım. Çünkü ben de turuncuyum. Afoş bu hangi renk? Turuncu.
Turuncu.
Evet, Afoş buradaki şekeri turuncu renge boyamak istiyor Aslan kardeş. Aslan kardeş şu an boyuyor arkadaşlar. Şekeri boyuyor. İnanılmaz boya kalemiyle boyuyoruz. Renklendirmeyi Afoş yapıyor. Bakalım hem renkleri öğrenirken bir yandan da boyamamızı gerçekleştiriyoruz. İnanılmaz bir şey. Sevdi.
Burası yanmış şeymiş.
Afoş bak ne diyor bak. Bak Aslan kardeş de şarkı söyleyecekmiş. Sevdim. Sevdim ama gönül verdim ama Afoş ama ama. Afoş bak bir de ben de yapıyorum biliyor musun Afoş? Big Bak söylüyorum. Ben turuncu aslan kardeş. Merhaba penguen. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bak bak. Ben mavi renkli, açık mavi renkli bir penguenim. Dolayısıyla Afoş'un bir tane şekerini açık mavi renge boyayacağım. Hey Afoş, bu penguen ne yapıyor ya? Vak vak da vak vak diriririri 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 diriririri. Kenarlarını da siyah renge boyayacağım. Evet, bu hangi renk Afoş?
Siyah.
Evet. Evet, şimdi pembe atımız geliyor.
Merhaba Afoş, nasılsın? Merhaba Afoş. Hey Afoş, merhaba, nasılsın?
İyiyim.
İyisin. Ben hangi rengim Afoş? Sence biliyor musun?
Tamam.
Evet, doğru. Evet arkadaşlar, şunları da
Ben bir şekeri boyadım.
Evet, pembeye boyadı Afoş onları. Bu boya rengi buraya gitmiyor. Mora boyayacağım. Evet, mora boyayacağım.
Ben de mavi boyayacağım.
Evet, o zamansa tamam Afoş. Çok güzel boyamalar. Simli boyamalar arkadaşlar bunlar. İnanılmaz bir boya. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Ben de boya boyayacağım.
Evet, şu çatıyı siyaha boyayalım arkadaşlar. Bence siyah bir çatı görmekten mutluluk duyarız biz.
Ya hadi ya.
Tamam, hadi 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 hadi. Seni ol Afoş, seni ol. Ben şurayı boyayayım, ondan sonra gideceğim zaten be. Ne bağırıyorsun? Peki ben sana bağırmadım ki. Ben sana hiç kıyabilir miyim? Şunu da boyayayım Afoş. Şunları da turuncu renge boyamak istiyorum Afoş. Evet arkadaşlar.
Ben de çünkü
Tüm uzumuzda turuncu rengin boyamasını gerçekleştirdik. Şimdi aslan kardeşimiz bir daha geliyor. Merhaba arkadaşlar. Evet Afoş, ne yapıyorsun şu an?
resim boyayayım.
<laughs> Resim mi boyuyorsun? Evet, sarı renge şekerimizi boyuyoruz arkadaşlar. Evet. Oyuncak arkadaşlarımız da bugün bize yardımcı oluyor. Aslan kardeş. Merhaba arkadaşlar. Afoş bir ağacı boyamamış. Ben şuradan bir tane ağacı boyayacağım. Evet. Şunları da boyayayım arkadaşlar. Şöyle güzelce. Afoş burayı boyamamış. Neden boyamamış bilmiyorum. Muhtemelen unutmuştur. Yoksa Afoş asla hiçbir şey boyamamazlık yapmaz. Evet arkadaşlar, sadece evimiz kaldı. İnanılmaz gidiyorlar oyuncak arkadaşlarımız ve Afoş. Bakalım bu işin sonu nereye gidecek? Tavşan kardeş. Merhaba yeni arkadaşlar. Nasılsınız? Nasılsınız? Nasılsın Afoş? Afoş ne kadar güzel boyadın şekerleri. Evet, evin çatı kısmını siyaha boyayalım mı? Hayır arkadaşlar, kahverengiye boyayacağız ama Afoş şu an şekeri bitirmek üzere. Orayı bitirirse buraya geçeceğiz. Evet, hemen geçiyoruz. Tavşan kardeş evin çatısını bu renge boyamak istedi ve biz de bu renge boyuyoruz. Evet, gördüğünüz üzere şu kısımdan da başlayalım. Afoş da diğer tarafı boyarken. Evet arkadaşlar, Sabıdı çeksin. Evet evet. Afoş şu an çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Bakalım başarılı olabilecek mi? Evet Afoş, ne kadar hızlı boyuyorsun ya. Evin penceresini hangi renge boyayacaksın Afoş? Kalp o kalp, onu kırmızıya boyasaydın keşke. Afoş. Neyse, şurayı kırmızıya boyayalım. İçini sarıya boyayalım. Ne diyorsun?
He?
Bizim aynı be.
Evet, senin evin gibi, oyun evi gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi Afoş şu anda,
Bu da çatısı.
evet, o da çatısı. Evet Afoş, inanılmaz hızlı gidiyorsun Afoş. Seni takdir ediyorum kızım. Bravo sana, bravo. Evet arkadaşlar, kırmızı tavşan kardeşimiz şu an Afoş'a yardımda bulunuyor. Onun adına da ben çizimini gerçekleştiriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bu pencereleri kırmızı yapıp içini sarıya boyamak istedi. Evet, evet, evet. Bakalım ne kadar güzel olacak. Evet, evet, evet. Hey Afoş'um, ne haber ya? Hey, hey. Afoş, şurayı da bir kırmızıya boyayalım. Kırmızı tavşana teşekkür et. Konuş bakayım kırmızı tavşanla. De ki tavşan kardeş nasılsın, iyi misin? Evet Afoş, şuraları da boyayalım. Çünkü neden biliyor musun aşkım? Sen diğer tarafı boya. Diğer tarafı boya. Şunu boya, şunu. Şunu boya bence. Şunu pembeye boyayalım bak. Evet arkadaşlar, şu anda Afoş'la birlikte inanılmaz boyama yapıyoruz. Afoş evi boyuyor. Arkadaşlar da yardımda bulunuyor. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi. Merhaba merhaba. Nasılsın Afoş, iyi misin? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Hey Afoş, şu kapıyı siyaha boyayacağım. İznin var mı?
Evet.
Peki o zamansa teşekkür ederim Afoş. Afoş teşekkür ederim Afoş. Afoş merhaba Afoş.
Bravo.
Merhaba Afoş. Nasılsın Afoş? Evet arkadaşlar, şu anda penceremin perdesini aralayan rüzgar diye bir şarkı var diye düşünüyoruz. Ve o şarkıyı da biz buluyoruz. Afoş, şurayı da bir pembe renge boyayalım. Ve Afoş bir yandan kırmızıyla uğraşırken bir yandan pembe renkle.
Ya.
Evet, sen evin içini boyamaya başla. Evin içini hangi renkle boyayalım Afoş?
Of ya.
Afoş bir tek bura kaldı. İçini boyayalım hadi. Ondan sonra bitiyor. Merhaba arkadaşlar.
Demiyorum.
Ben geldim. Böyle mi kalsın? Evet arkadaşlar.
İçini boyamayayım.
Tamam, boyamayalım. Tebrik ediyoruz seni. Oyun bitti. Boyama bitti.
Ama şurayı
Orayı boyamayalım dedin ama. Boyayalım mı içini de?
evet ben boyayayım bu tarafını.
Ben de bu tarafını boyayayım. Ben mora, sen de kırmızıya boya, tamam mı? Evet arkadaşlar. Pembe at kardeş mor renge boyamayı tercih etti. Afoş da evin yarısını kırmızı renge boyamayı tercih etti. Bakalım hangisi ilk önce tamamlayacak? Hangisi tamamlayacak bakalım.
İlk önce ben kazanacağım.
Hayır, bence ben kazanacağım Afoş. Sence kim kazanacak Afoş? Afoş, bu hangi renk?
Evet, benim elimdeki hangi renk?
Mamu, maymun.
Mor renk, mor, Afoş, mor renk. Evet. Evet, evin bir tarafı bitmek üzere arkadaşlar. İnanılmaz boyadık at kardeşle birlikte. Afoş da şu hangi renk kızım? Sarı. Bu hangi renk? Yeşil. Afoş bu hangi renk?
Yeşil.
Bu.
Turuncu.
Evet. Bu hangi renk? Şu hangi renk?
Vay.
Evet. Bu hangi renk?
Ya.
Evet, doğru bildin. Evet, Afoş'a yardım ediyoruz arkadaşlar ve evimizin,
Ay ya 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 ya.
evet Afoş, yakala yakala yakala. Evet arkadaşlar, bitti. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Arkasını çevir aşkım. Görüşmek üzere arkadaşlar. İnanılmaz bir boyama oldu. Muah, muah, Afoş. Afoş buna da göster. Göster bakayım. Evet. Afoş gerçekten çok güzel oldu ya. Gel beraber gösterelim arkadaşlara. Böyle çevir. Evet. Peki arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı.
Benim de abone unutmayın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
3 saat.